Arkadaşlar, ben yüz metreci. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Geçen videoda çektim Livik'teki gizli yer. beş N modda gitmiştim böyle F P S modda. Üçüncü şansta gideceğim bu maç söylediğim gibi. Geçelim şelalemizin arkasına. Evet. O altı X M dört. Bakalım. Gel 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 loot'a gel. Gel vatandaş gel loot'a gel. <laughs> Bunun biri, biri burada, diğeri nerede? Yükseltmiş A K M. Çok şaşırmadım öyle. Hadi buradan da bir yükseltilmiş M dört. Güzel sayılır ya. Hı hı, güzel buranın lootu. Neyse işimiz bitti. Yükseltilmiş A V M'mizi direkt aldık. Drop malan malan ne? Drop falan çözmeye gerek yok. A K M'ye altıyı takalım. Tekliği alalım. Neden A K M'de altı X atacağım bu maç? E, bu sefer o geçen maçta yaptığım gibi mallık yapmayacağım. Hatta o videonun linkini açıklamaya koydum. Koyarım. O Scarlı ve öfkeli. Olmadı. Kardeşim gel bir bak, sana efsane bir tane hamle göstereceğim. Ayı kapanı. Üstüne hayvan gibi atlayacağım. <laughs> Ya keşke şurada birbirimizle savaşmasak ya. Öyle olsaydı oyunu silerdim ben. Scar Leyli Leyli. Aha gördüm. Yaktım çıranı koçum. Beni görmedi. Çünkü ben görünmezim. Kardeşim hemen hızlı çıkar mısın ya? Sıkıldım oğlum be. Kardeş. Al. Ben botum ha. Kardeş lütfen gel.
Çok kötü bir sprey yaptım. Öl. Oha ya. Hileci.
Anter ölünce yine yine yine.